Ben güzel başlayalım ya.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın. Kalk gülüm koşup. Yaptığım hata, yıllarım yalan. Sensiz bir hayat dengemi bozar. Özlemin canım yakar. Ah, hikayeler var. Yalan onlar bak, gönlüm yanacak. Uzak durma cananım, hasretim zarar ömrüme kalan. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın. Ne zor yokluğun acısı, hep meyhane köşelerinde kalan. Geçti mi yarısı, içinde kanasın. Sevginin yarası umuda ayaz vuracak. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın.
Hayır, burası ev değil. Ama apartmana benziyor. Ben arkadaşlar gireceğiz. İş almayız. Ya nasıl bir şey be? Kapatın bakalım. Hadi bismillah deyin. Dışarı. Hadi bismillah. Çıkar kaçayım mı? Şimdi dikkatli dikkatli. Yavaş yavaş şöyle kırın. Burası biraz yavaş olacak. Şimdi ben ipini şuraya koydum lan. Koydum mu biraz gibi bu adam. Nerede? Buraya koydum lan. Lan! Aha fikir yok hala. Şöyle atalım. Basın. Tamam. Merdiven alıyorum. Oh. İyi. Servis yapayım. Nerede demir? Eğer kemikler lazım artık arkadaş. Ya şey alsam mı? Hepsini alacağım ben. İpleri alalım ya yapalım. Barut. Hadi buna. Burada. Şurada. Oy benim vallahi. Şaşırdım, gözlerim parladı ya. 6 tane altın ne be? Zümrütler. Kemikler. Kum lazım bana. İbre de benim. İbre bana lazım. İki ayar daha. İple bu ip kaynıyor. İşte yukarı çıkması zor. Biraz zorlayacağız mı? Neyse. 27 tane ip böyle. Sandıkları zaten ben. Ulan. Ulan lan sinek köfte. Bana. Ya bunlar ne lan? Gelmiyor lan. Eğer kaynıyor. Lan. Ye ben ne yapayım? Çok küçüktüm. 6 tane altın ne be? Eğer. Böyle kay.
Kalın. Yukarı çıkması kolay olacak biraz. Şu kumlarla biraz Hadi beraber çıkacağız. Bende kum var mı diyor. Bende kum var mı? Var. Kum var mı? Kumda mı attın? Ben valla kumları unutmuşum. Şimdi ben geçeyim. TNT'leri mi alsam ben? Dümdüz böyle yukarı çıkacağım. İşte yap nasıl yap? Yap hadi. Dikkat. Çünkü aşağı düşersen sonuna kadar direkt. Ha? Yetti. Yeter de. Ne oldu bitti. Kum biraz kaldı bana. Kır biraz. Ana şuraya patlasana lan sen. Kaçan sana. Arkadaşlar şimdi Allah rahmet eylesin bir şey. Arkadaşlar dualar bak. Hayır bak uçacağım direkt. Kapı. Kaçabilir miyim? Ben nereye çıkacağım? Ben nereye çıkacağım? Hadi bismillah. Ya <laughs> korkuyorum ben. Şu bana evet evet. Şimdi öldünüz. Korkuyorum ya ben. Arkadaşlar koyuyorum. Patladı mı? Şş, patladı mı? Patlamadı. Buraya atayım. Orta burası doğru ya. Evet. Nasıl yanlış?
Ya patlasana be. İlla beni oraya kadar götüreceksin değil mi? Hemen yolda bir başardım sonra bulurum. Tamam. Nerede bu? Kapısı değil mi? Nerede? Bir şey yapmam mı? Evet tamam. Etim var mı lan benim? O yok. Bunlar görüyor mu ki? Tamam. Ne var lan? Ha, ya. Ha, sensin. Ha. Kartımız nerede? Bilmiyorum nerede. Kafama kafa taktım ben bir de. Şurada alsam olur mu? Yok olmaz. Aklımın öyle şey var. Böyle yapacağım. Neydi lan bu? Bu direkt aşağı gider belki. Bu ne patlamıyor? Nerede bu şey? Şunu bir de eğer fazla var. Lan! Hay ağzıma tüküreyim be. İpim gitti. O kadar toplamış. Hoş akşam da yanlışlıkla uğraşacağız. Lan. Sinirim bozuldu. Lan. Bir şey canavarı falan çıkmış. Sonra ne yapabiliyorsunuz siz? Nef ya. Şimdi gerçekten iple uğraşmam. Bakıyorum belki nereye. Şurada bir kırılabilir. Çünkü biraz hayatta kalacağız. Çok severim. Zıpla zıpla koşuyorum, zıpla zıpla. Sanki işe yaramayacak gibi. O sopa alsam mı? Hı? Ay koşamam. Sopa çıkmıyor. Bunlar kırınca aynı şey. Ama keşke bir şey çıksın valla. Uy bu ne lan? Sopa çıktı. Kafanızı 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 kafanızı. Selamünaleyküm abi. Arkadaşlar bu bizim de var, bu var mı? Bak keşke evet. Bunda benim de var bir de. Kesin buranın kabadayıları vardır. Kabadayı gibi geziyorum lan. Çıkamadım lan. İşi koşmuş koş. Ay, o ne lan? Hasbinallah.
Ne bakıyorsunuz da? Kafanıza kullanacağım. Bunun hepsi benim de var. Bir tanesi kılıcı var. Ay mızrağı mı? Bir tanesinde yayı var. Örümceği var. Oraya gitmiş mi? Bir tane de ödeme var. Güzel. Gözlerine bakma, bas bas koş. Sen bas koş. Bana arkamda kimse yok daha koşayım ben ya. Arkamda kuduz pitbull gibi kovalıyor gibi koşuyorum. Arkamda kuduz pitbull kovalıyor sanki. O ne lan? Ah! Ha, creeper, creeper. Atacak arkadaşlar sana ne kadar. Zıpla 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 zıpla. Hayır, zıpla. Buraya burası lanetli mi? Ey anladım nedir. Bir kılıç yaparım valla hepinizi keserim valla kafanızdan aşağı. Arkadaşlar böyle şans mı? Böyle şans mı böyle? Ne? Altın zırhı. Bana hemen isteyeceğim ha. Koyun aslan. Aslan mı? Bir yemek lazım keşke. Çiğ etleri alsam. Yiyeceğim ama. Çiğ et adı ne? Ha. Zombi eti. Bozulmuş. Siz oh. Üf. Bir tane sonra iki tane, üç tane çıktı. Creeper var bir tane. Hiç hava yok mu be? Öldüm öleceğim. Ölsem valla hepinizi döverim ha. Bu bütün gücümün başı. Yapmayacağım arkadaşlar, arkama korkuyorum sonra. Şunu koşup koşup. Bu ne biçim iş bu? Hiçbir şey yok. Bak, baktım bir de bunu da. At yok mu lan? Bas. Balık aldım, balık aldım. Bakalım şöyle bak. Gel. Oh. Lan. Salak mısın?
Bo'ldi. Az kalsın. Nasıl sana? Hadi. Bana lazım söyle. Bak nasıl kaçıyor. Ne lan? Bunu öldürecek gibi. Bazen bana kaçırıyor. Ben Minecraft yanlışlıkla silmişim zaten. Hadi hadi kaçacağız. Hop hop. Şimdi hadi. Aa, düştüm aşağı. Buna gönder. Hayır al. İskelet var. Zombi var. Örümcekler var. Hayır. Önce bir iskelet var. Ne yapacağız? Koş. Ha, koş. Ama tek oda aç. Tek bu oda. Tek oda tek aç. Değil mi? Senin ikinci zaman öyle. Nasıl sen? Yürü koş. Bakalım. Gel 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 gel. Lan dur lan. Etin geldi. Lan bu da geliyor arkadan. Ben daha sonra etini bulayım. Koşma ne var sen? Ah ama koş arkada. Geçiyor mu şimdi? Kırma. Şöyle kaç. Hayır kırma. Şimdi bana ver öyle. Kim lan bu? Uzun bana basmış ya. Ye. Bak. Köy değil lan bu. Ne biçim yer lan bu? Koş koş. Ya köy nerede? Köy nerede? Bunu. Bu zombi basmış. Bu zombi koyuyor. Özel bir şey. Bir şey var. Adam bekle. Hadi.
Küçülüyoruz artık. Keşke şeker yiyebilsek. O şeker yenebilir mi? Zaten ya. Bu yedirtmiyorlar. Kötüsünüz valla. Benim canım kaldı zaten. Bu ne be? Hayır, koruyor onu. Burası memleketi mi? Ulan ışık ışık. Aklına geçme lan, yürü git. Balıkçı. Burada ben merak ettim ben şimdi. Bak. İçime kalmak şimdi bakacağım. Şimdi bakacağım. Arkamda arkamda. Öleceksin denizde öldüm lan. Oğlum sizi yem. Lan. Nasıl oldu? Ben de attım. Allah korktum Allah. Boş benim ne öldürürüz. Herkes bunlardan çıkıyor. Ne oldu bu? Kılıcım zırhım olsun. Aha şunu öldürsün. Ne? Şunu kim öldürsünüz? Bunlar hariç. Hı. Ona falan. Bak et lazım ya. Koyun falan yok. Tavşan çıktı, tavşan yiyecek. Domuz ölmeyecek. Yeni B tabi. B tabi ben ben. Ben de bir şey istersen. Şeker lazım yok. Ben ne yapayım lan ben? Kanka ben çıkamıyorum. Ben benim ağzım açıyor. Şimdi dövecek. Karakter mis gibi. Küçük. Orada bal kabağı var. Buna bir tane kapı yaparız. Ama vallahi gerçekten. Gördüğünüz gibi kadar. Köpek sert ama. Çok sert. Var böyle düzgün ben. Çok korkmuşsun ya. Tamam şunu çıkar. Evet, Allah razı olsun. Gel gel. Lan nasıl korkuyor lan? Bebeğe bak. Ne saat lan bu? Tamam çıktı. Gel gel. Gel gel gel. Lan. Bak ben sana verdim. Tavşan. Tavşan. Koyun. İnek. Ya böyle de. Ben yavru inek mi? Ay yavru koyunmuş lan bu. Anası. Mesela sahiplerini sana. Tamam bunu sana tamam.
Ne? Ya şu taşımı. Hadi kaçık kaldı. Ne diyor? Oh, işte. İyi istedim. Nasıl dövüyor? Yağmur mu lan? Korktum ben. Koşuyorum be patır patır. Yemek yokken ben. Hangi yemek yokken ben koşuyorum. Yemek yokken ya. Nasıl fırlıyoruz be? Bizim adımız adı. Bir dakika videoda birazcık. Gittim yanlışlıkla. Ay, Minecraft dedim. Adım baştan diyecektim. Bakalım bir şey var. Adam var. Gidip Alex oynayıp duruyor. Tavuk! Selamünaleyküm kardeş. Ana kaçtı oğlum, nasıl kaçtı? At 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 at. At. Ne yapıyor galiba? Büyük değil mi? Gel. Gel. Sevdi valla. Gel gel gel. Abi. Karabaş diyeceğim ama. Koyun kayını bırakıyor. Yakışmıyor. Öldür. Lazım. Yaklaşma tamam. Abi yemek ya. Hadi bunu kahverengi baş olsun. Kahverengi. Kay olsun ya. Kadına sat. Sen kalacak Kurnadan. Tam demiş. Karabaş. Karabaş ya gel. Gel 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 gel. Götürüyor ya. Özür dilerim abiciğim, özür dilerim. Özür dilerim, yanlışlıkla vurdum. İyi ki canım gitmedi lan. Zırhım var iyi ki. Zırhım. Zırhım olmasa ben döverdim seni. Canım gitmişti direkt. Ama zırhım var. Ben bir kere arkadaşım Minecraft'ın sonuna gelmiştim. Tabii öldüm değil. Ölmedim ama. Şu Minecraft'ın sonuna böyle ucuna geldim Minecraft'ın. Hadi bakalım. Bu ne lan? Orada toplanmışlar. Ben şunları şunları. Ay mı yapıyorsun lan biz o şey? Kardeşim. Kardeşim. Su. Sudan başka bir şey. Ne oldu işte? Bunu hızlandırma. Bunlar burada suyun üstüne toplanıyor. Ama siz ne yapıyorsunuz? Şey yapar farkında mı? Bak sakın kaybolma valla eğerim. Zırhını alırım. Hiç böyle köy yok. O kadar düzlük böyle. Eskiden Minecraft çekiyordum. Ay oynadım. Baktım bu düzlük abi. Köy oldu. Geliyor var var. Burada. Nasıl bir yer? Ben kalacak yer koyayım yukarıda. Kardeş durma şuna. Kardeş hiç ama. Şimdi yiyorum fotoğraf. Kardeşim ya. Kardeşim kardeşim. Evet. Kardeşim. Keşke böyle kalacak yer için evet. Atla beraber.
Gel buraya. Ana kalbime. Kalkan değil mi? Hani. Kaybolmasın döverim hadi. Ona dolaş. Yoksa. Benim boyum kadar. Kapıyı yapmayacağız. Pat. Hiç etmedi bile adı nasıl çıktı? Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.